Aşk hoş araba bozuldu. İçer misin?
Hayır aşkım, sen ye.
Of!
Çekti duman.
Ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim olur, yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yolum bulan.
Sağdan girerim.
Sol şeritteyim, maganda derler iple.
La şu kıza bak, taş gibi kız araba itiyor, gel yardım edelim.
Kalk la, oturduğumuz kabahat. Hanımefendiciğim, siz zahmet etmeyin, biz iteriz.
Biz itin tekiyiz zaten.
Teşekkürler.
Lan! Kız elden gidiyor.
Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum.
Bu mu lan senin sevgilin?
Küçük olduğuna bakma, önemli olan icraat.
Lan velede bak.
Aşkım bunlar çok sert.
Numune misin lan sen?
Aşkım gene mi kilo aldın sen ya?
Ne?
Taktım belime, vitesim beşte. Son sürattayım, ölüm.
Kimse bana kilolu diyemez. Taş gibiyim.